Jeoloji mühendisliği alanında hidrojeoloji, yeraltı ve yüzey sularıyla jeotermal enerji gibi konularda çalışmalar yürüten araştırma görevlisi Doktor Özge Can Ataş, iklim krizinin artık göz ardı edilemeyecek seviyeye ulaştığını belirtti.
Söyleyebiliriz.
Kısa vadeli hava olaylarının meteorolojik döngüyle ilişkili olduğunu dile getiren Ataş, uzun vadeli değişimlerin ise iklim karakterini belirlediğini vurguladı.
İklim değişikliğini oluşturan aslında iki tane temel e, sebep var. Bunlardan bir tanesi doğal süreçler. Bu doğal süreçler e, dünyanın dört buçuk milyar yıllık süreci boyunca gerçekleşmiş e, nedenlerdir. Bir diğer sebebi ise antropojenik etkiler, yani insan etkilerinden bahsedebiliriz. E, bunları önlemek adına neler yapabiliriz diye konuşacak olursak, e, öncelikle söylemiş olduğum gibi bu fosil yakıtların kullanımını e, sınırlandırmamız gerekiyor. Bunun için de yenilenebilir enerji teknolojilerini kullanmak, planlı kentleşmeye geçmek, tarım ve hayvancılık politikalarında daha uygun planlamalar yapmak, bireysel olarak bilinçlenmek, toplumsal olarak bilinçlenmek, bununla beraber uluslararası, çünkü iklim değişikliği küresel bir problem. Bu problemi önleyebilmek veya ayak uydurabilmek için, adapte olabilmek için E, küresel anlamda gerçekleşen anlaşmaları e, uyum sağlamak zorundayız. Şu anda aslında biz Türkiye olarak dört mevsim bir ülkeye sahibiz. Ama son zamanlarda maalesef bizler de e, bunu deneyimliyoruz. E, mevsimler, e, mevsim geçişleri değişti ve mevsimler birbirlerinin içine girdi. Normalde bizim ülkemizde yazlar zaten e, kurak geçiyordu. E, yağışsız bir e, mevsimken şu anda kış döneminde de şiddetli kuraklık yaşar hale geldik. Dolayısıyla bütün bu mevsim geçişleri, yaşadığımız bu e, mevsimlerin e, kendi içerisinde e, belki kaybolması, e, en büyük sebebi iklim değişikliği ve küresel ısınma diyebiliriz.
Ataş, iklimi belirlemek için sıcaklık, yağış, buharlaşma gibi meteorolojik verilerin uzun yıllar boyunca ortalamasının değerlendirilmesi gerektiğini söyledi.
Bizim ülkemizde de maalesef yağış rejimini değiştirdiği için bu küresel e, iklim krizi e, maalesef kar yağışı e, konusunda e, oldukça sıkıntı yaşamaya başladık. Dolayısıyla kış e, kuraklığı şiddetini arttırdı. E, buna bağlı olarak kar yağışımız azaldı. E, bununla da beraber hem yeraltı su sistemlerimiz hem de yüzey suyu sistemlerimiz olumsuz yönde etkilendi.
Evet, gelecekte peki bizi neler bekliyor? Bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Evet, e, şu anda dediğim gibi biz bu e, küresel iklim krizini kabul etmek zorundayız. E, buna yönelik tedbirlerimizi almak, buna yönelik strateji ve eylem planlarımızı belirlemek zorundayız. Ama en önemlisi e, iklim krizinin etkilerinden bir tanesi olan kuraklığın önüne geçmek, bununla ilgili bir strateji ve eylem planı belirlemek. Onun dışında e, ani ve şiddetli gelişen sellenmelere yönelik e, planlamalarımızı yapmamız gerekiyor.
Ama tabii kuraklığın en büyük sebeplerinden bir tanesi de su eksikliği. Yani eğer e, bir bölgede yağış rejimi değişirse ki biz Türkiye'de bunu çok sıkça yaşamaya başladık. Özellikle ülkemizin kuraklık periyodu sekiz ila on yıla düştü. Dolayısıyla biz bu periyodu sürekli yaşar hale geleceğiz. Yağış rejimimiz değiştiği için, kar yağışları azaldığı için biz maalesef e, su sıkıntısı e, yaşar hale geldik. Zaten ülke olarak e, kişi başına bin beş yüz metreküp e, suyla e, su stresi yaşayan bir ülke konumundayız. E, iki bin elli yılında nüfusumuzun yüz milyon olacağı öngörülüyor. E, buna göre de kişi başına düşecek e, su miktarımız bin metreküplere kadar inecek. bin metreküpün altına indiği zaman da zaten su fakiri e, ülke olmaya e, aday ülkeler arasına gireceğiz.